Merhaba miniklerim. Bugünkü masalımız Dolan Biber, Ağlayan Kek. Zeynep, haydi kızım, her şey hazır, seni bekliyorum diye seslendi annesi. Zeynep nerede? Zeynep odasında, çok sevdiği oyuncakların arasında. Oyuncak dolu o kocaman sepeti tepe taklak edip odasını kocaman bir oyuncak dükkanına çevirmiş yine. Zeynep biraz meraklı, fazlaca heyecanlı, biraz mı meraklı, bir hayli meraklı. Oyuncakların arasından çıkıp annesinin yanına koştu. Zeynep unuttu. Halbuki günler öncesinden tembihlemişti annesini. Beraber yapacaklardı cumartesi günü yemekleri. Neyse ki annesi unutmamıştı. Zeynep ellerini yıkadı, mutfak önlüğünü de taktı mı artık hazırdı. Zeynep ilk yemek deneyimine ardından Zeynep, ne hazırlayacağız anne, güzel olacak mı yemeklerimiz, ya olmazsa diye ilk sorusunu sordu. Annesi gülümsedi. Biber doldurup ağlayan kek yapacağız diye cevapladı. Ağlayan kek Zeynep'in ilgisini çekti. Ağlayan kek mi? Kek ağlar mı anne? Kek neden ağlar? Neden üzülmüş diye sordu. Ve annesi başladı anlatmaya. Bugün hazırlayacağımız biber dolması ve ağlayan kekin bir arkadaşlık hikayesi var aslında. İçinde çok güzel arkadaşlıkların olduğu, çok sıkı dostların kurulduğu güzel bir buzdolabı varmış. Bu buzdolabının içerisindeki yiyecekler ve içecekler birbirleriyle arkadaş olur, birbirlerini çok sever, birbirlerinin üzüntülerini ve sevinçlerini paylaşırmış. İçerisi her ne kadar soğuk olsa da arkadaşlıkları ve dostlukları çok sıcakmış. Şimdi sana bu arkadaşlıktan birkaç tane örnek anlatacağım. Tahin ile pekmez. Bu iki arkadaş birbirlerini tamamlayan iki ayrı parça gibiymiş. Beraber olunca mutluluğa karışırmış. Pekmez olmayınca tahinin hiç tadı olmazmış. Bir araya gelince çok mutlu ve tatlı olur, birbirlerine renk katarmış. Zeytin ile peynir. Zeytin ile peynir birbirinden hiç ayrılmazmış. Zeytini gören peyniri, peyniri gören ise hemen zeytini sorarmış. Aslında karakter olarak da birbirlerine zıtmış. Zeytin siyahı, peynir beyazı severmiş. Peynir arkadaşlarının şakasına çabuk bozulur, zeytin bozulmazmış. Hiç bozulmayan bir şey varmış, o da arkadaşlıklarıymış.
Biber ile ayran. Bu iki arkadaş ikiz kardeş gibiymiş. İkisi beraber üzülür, beraber sevinirmiş. Birbirlerini bir gün bile görmeseler çok üzülürlermiş. Biber ne zaman üzülse, ne zaman bir acısı olsa ayran dindirirmiş acısını. Teselli edermiş arkadaşını. Çok iyi arkadaşmış biber ile ayran. Günlerden bir gün biber sağa bakmış, sola bakmış, ayran arkadaşını görememiş. Yumurtalara, salçalara sormuş, gören olmamış. Biber arkadaşını göremediği için üzülmüş, canı sıkılmış. En sevdiği ayran arkadaşı yokmuş. O gün çok dolmuş biber. Üzgün ve düşünceli bir şekilde beklerken buzdolabına yeni biri gelmiş. Bu yeni arkadaş çikolatalı bir kekmiş. Biberi üzgün halde gören kek ona neden üzüldüğünü sormuş. Biber ise ayran ile olan arkadaşlarını anlatmış. Onu göremediği için mutsuz olduğunu söylemiş. Bu güzel arkadaşlıktan etkilenen kek biberin duygularına ortak olmuş ve o an gözleri dolmuş. Yani dolan biber ağlayan kek olmuş. Oradan güzel bir arkadaşlık daha doğmuş. Kek için iki iyi dost olan kakao ve süt karıştırırken annesinin anlattıklarını düşündü Zeynep. Bir beyaz, bir siyah ve arkadaşlar neden olmasın?